Arkadaşlar selamünaleyküm. Sizlere arkadaşlar bu videomda cocobola ağacı nedir? Özellikleri nelerdir? Bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Ürünle ilgili arkadaşlar tanıtım esnasında daha önce Emirhan kardeşimiz için yaptığımız bir tesbih vardı. sekiz milim sedef. Ondan esinlenerek Kastamonu'daki bir müşterimiz olan Okan kardeşimiz için de on milim puka yaptık. Yalçın kardeşimiz var İstanbul'da. Mercan taşı arkadaşlar. Bu taşın da kesim ve yapılış aşamasını sizlerle ileriki dönemde paylaşacağım. Ve doğal taş olarak arkadaşlar tamburlu taşlar. Bunları cocobola ağacının tanıtımı esnasında görsel yansıma amaçlı kullandım. Cocobola ağacı arkadaşlar Orta Amerika'da yetişen egzotik bir ağaç grubundandır. yirmi metreye kadar uzunluğu bulunur ağacın. Çap olarak da kırk santime kadar ulaşılabildiği bilgisine sahibiz arkadaşlar. Kızıl ve kahverengi renklere sahiptir arkadaşlar. Cocobola ağacı üzerinde taşıdığı o güzelim desenleri, parlaklığı üzerinde çok iyi bir şekilde yansıtabilmesi, böcek yemelerine soğuk havadan dolayı meydana gelebilecek aşıntılara karşı gösterdiği reaksiyondan ötürü binaların dış cephelerinde kullanılır. Hem böcek yemelerine karşı dayanıklıdır, hem de arkadaşlar hava muhalefetlerine karşı oldukça dayanıklılık gösterdiği için binaların dış aksesuar alanında etkinlidir. Bununla beraber üzerindeki damarlarından dolayı taşıdığı güzellik, renk tonlarının göze hoş gelişi bu ağacı müzik aletlerinin yapımında da kullanmaya neden olur. Gitar, darbuka, klarnet gibi bazı müzik aletlerinde de arkadaşlar cocobola ağaçları kullanılır. Bizim camiamızda ise tesbih yapımında daha ziyade cocobola ağacı kullanıyoruz. Yine Üzerindeki desenlerin güzelliği, eldeki hissiyatı, renk tonlarının şıklığı, bütün bunlara rağmen sertliği arkadaşlar. En sert ağaçlardan bir tanesinin olması tespih camiasında kullanılmasına sebeptir arkadaşlar. Cocobola ağacı ile ilgili sahip olduğumuz bilgiler bu kadar olup arkadaşlar. Bir başka videoda yine sizlerle beraber olmayı umut ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.